O bir uçak.
Hayır, uzay mekiği.
La o bizim bakkal abi değil mi?
Hayır. O Iron Man. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle eğlence mod tanıtımlarına Marvel Super Heroes modunu inceliyoruz. Yani Marvel Super Heroes modu, yani Marvel'da olan süper kahramanlar modu. Mod daha yapım aşamasında, o yüzden sadece bilinenler ve şurada da iki tane bilinmeyen koymuşlar. Şu Ant-Man'in filmi çıkacak. Ama ben Black Panther'ı fazla görmemiştim, bir karikatürlerde görmüştüm, o kadar. Bu da bizim şehrimizin farklı bir bölümü. Şehir benim değil, onu söyleyeyim. Linkini isterseniz bir kere yorumlara yazın, sonra ben direkt koyarım yani. Evet. Şimdi bu videoya like atmanızı istiyorum gerçekten, çünkü modu bir kişiden şeyle aldım. Yani yapan yapımcıdan istekle aldım. Sonra ondan sonra da 2 gün sonra da Minecraft foruma koydu adam şeyini, modunu. Ya da vardı da ben bilmiyorum. Ben ama adamdan kendi elini istedim. O da bana attı böyle Gmail'den. Konuştuk bayağı, ettik falan. Ve bu videoya like atmanızı istiyorum özellikle. Çünkü çok uğraşıyorum modları bulmak için falan filan. Ve süper kahraman modu da kanalıma iyi gider diye düşündüm. Neyse, hemen başlayalım. Öncelikle şu orlar kesinlikle olması gereken şeyler. Hemen bir game moda geçelim. Evet. Adamantium abi, aslında buna hiç gerek yoktu, biliyor musunuz? Şöyle yapabilirdim direkt. Heh. Adamantium. Adamantium ore madenlerden bulunuyor hani bildiğiniz üzere. Bunu söylemem gerekmiyordu. Tabii ki de başka yerden bulunacak. Bir pickaxe alabilir miyim? Bakalım. Bir iron, diamond alalım. Ne halde düşüyor diye bakacağız. Bu böyle düşüyor ve bir tane düşüyor içinden. Belki çoğaltılabilir. Yapım aşaması sonuçta. Adamantium oradan adamantium shard düşüyor. Vibranium oradan vibranium shard düşüyor. Ve bundan da direkt titanium ingot çıkıyor. Pişirmemize gerek yok titanyumdan. Bundan da uranyum ingot çıkıyor. Block of adamantium yapmak için galiba bunların hepsini şey koymamız yeterli olacaktır. Crafting'e.
8'li 9'lu şekilde koymamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hemen şuna geçelim. Captain America. Captain America bildiğiniz üzere bir kalkanı var ve süper asker. Şimdi Captain America'nın şapkasının, yani helmet, kaskını yapmaya bakalım. Blue Spandex denen bir şey. Çok kolay bir yapımı var ve çok güçlü olabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Spandex'leri yapmak için iki tane leather, bir tane lapis lazuli yapıyorsunuz. Ondan kaç tane lazım? 4 tane ondan, bir tane de white'tan. White'tan da bone meal yaparak yapıyorsunuz. Zırhının diğer üst gövdesini yapmak için de Blue'dan, yani blue yazmak istemişler herhalde. Yanlış yazmışlar. Blue'dan 4 tane, pardon 5 tane, white'tan yani beyazdan 2 tane ve red, kırmızıdan da bir tane yapmanız gerekecek. Kırmızı da Rose Red'den yapılıyor. Yine aynısı şöyle koymanız gerekiyor. Bu da böyle brown yapmamız gerekiyormuş. Bunu da Cocoa Beans kullanarak yapabiliyorsunuz. Ama Captain America Shield birazcık pahalı. Var Vibranium oradan yani Shard'dan 8 tane yapmanız gerekiyor. Nether Star'dan da bir tane. Nether Star biraz zor bulunur tabii ki de. Ama verdiği gücün haddi hesabı yok. Bakalım F5'ten. Şöyle havalı bir duruşu var. Elleri falan çıkık. <clears throat> Güzel bir duruşu var tabi. Şimdi verdiği özellikler Speed, Jump Boost ve Resistance. Burada 1, 2, 3, 4 blok var. 4 bloka rahatça zıplayabiliyor. Şöyle rahatça zıplayabiliyor. Sonra speed'i bayağı hızlı bir karakter. Herhangi bir fall falan açık değil. Kendi hızlı bu. Ve vuruşuna bakalım şimdi. Yukarıda çıktı. Ya hıyar. Heh, gel. Bunu fırlatabiliyoruz. Fırlatılmıyor what? Ve canın resistance varmış. Fazla hasar yemiyoruz. Lan. Bunu aslında fırlatıp da hasar vermemiz gerekiyordu. Neyse, 8 hasar veriyor bu. Ben onu denemiştim. 8 hasar verdiğini biliyorum sonuçta. Hemen bunu yapalım. Evet. Şunu kapatalım. Bunu yerine koymamız gerekmiyor. Sırada Iron Man'in ilk zırhlarından, ilk yaptığı zırh var yani. İlk zırhlarından demeye gerek yok. İlk yaptığı zırh. Iron Man MK denen bir şey. Iron Man MK helmet yapmak için bir tane Arc Reactor, 7 tane Iron Titanium Ingot, bir tane Prototype Helmet gerekiyor. Arc Reactor yapmak için de Uranium'dan 4 tane, 4 tane Iron Ingot, bir tane de Diamond gerekiyor. Bu prototip helmet yapmak için de Bir tane lava bucket, bir tane steel face mold denen bir şey, bir tane de steel helmet mold lazım. Bunları da titanium rod'dan yapıyorsunuz. Titanium rod'u 5 tanesini böyle koyduğunuzda oluyor. Titanium rod da 2 tane titanium ingot'tan yapılıyor. Prototype steel face mold da 4 tane titanium rod'dan yapılıyormuş. Bu böyle. Aynı şekilde bunlar. Sadece bunda Steam Arm Mold denen bir şey var. Kollara geliyor bunlar da. 4 tane, 6 tane titanium rod lazım. Onları da pardon şöyle koyuyorsunuz. Bu da chest plate'in yapımı. Aynısı, sadece rodları öyle diziyorsunuz. Bunda da steel leg mold denen bir şey var. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Herhangi bir farkı yok. Yine arc reaktör hepsinde gerekiyor. Titanium steel bolts yapmanız gerekiyor. Bunlardan böyle aynılarını koyuyorsunuz tekrardan. Bizim buna bize verdiği güçlerden bir tanesi speed, slowness 2. Öyle yaptığımızda speed'in hiçbir anlamı kalmıyor. Slowness 2 geçiyor speed'i. Jump boost, zıplayabiliyorsunuz ve ateş çıkıyor ayaklarınızdan. Allah Allah, çıkmıyor ya. Bir aşağı atlayabilir miyim? Bir tekstürleri kapattım sanırsam ben yanlışlıkla. Neyse, çok fazla zıplıyor görüyorsunuz. Ve bir vuruyor. Neden? Elimle vurmadığım için galiba. Yine bir vuruyor. Herhangi bir şey yok yani, yapmasanız da olabilir. Bakalım. Jump boost dedik. Kaç blok zıplıyordur sizce? Ben de 4 blok zıplıyordur. 4 blok rahat zıplıyor. Slowness, speed, fire resistance yanmıyor. Bir de resistance, hasar fazla yemiyor. Evet. Evet, sırada gelişmiş bir Iron Man var karşımızda. Bu Iron Man hemen geçelim. Şurada evet. Iron Man MK7 yapmak için helmet'ından, yani kaskından. Hepsinde aynı, sadece redstone koyuyorsunuz aynı yere. Bunda da aynı şey. Bunda da sadece redstone koyuyorsunuz. Ama bunda farklı bir şey olarak Arc Reactor Repulsor yapılıyor. Arc Reactor ortaya koyuyorsunuz ve yanlara da 4 tane redstone blok koyuyorsunuz. Bakalım nasıl bir işlevi varmış. Water Breathing, Fire Resistance, Jump Boost, Slowness. Bunda da Slowness var sanırsam, evet. Bir Survival'dan çıkalım. Bir Survival'a gidelim daha doğrusu. Bunda uçabiliyorsunuz ama. Evet, şu an Survival'dayım. Görüyorsunuz ama uçabiliyorum. Hem de Creative'de uçarmış gibi. Bunda herhangi bir Iron Man'e Iron Golem'e saldırmadım çünkü vuruş şeyi yok. Sadece az damage yiyor. Evet, gel. Heh, az önce yapması gereken şeyi yapıyor şimdi. Bunu da fırlatabiliyoruz. Tabii normal bir arc reaktörün yapacağı bir şey değil bu. Arc reaktör fırlatıyor. Kaç vuruyor? 7. 15 kritik vurdu. 10 da normal vuruş yapıyor.
Bu Arc neymiş adı da? Arc Repulsor mu neymiş? Evet, bir tane daha yaratayım. Hey sen. Sadece böyle iteceğim. Bunu iterek döveceğim. Bunu da öldürdüm. Bakın görüyorsunuz hiçbir şey yok. İstediğim kadar fırlatabiliyorum. Herhangi bir şey yok. Vurabiliyorum. Yani sınırsız vurma hakkı ve gönderme hakkı var bununla beraber. Sırada Hulk var. Hulk benim en sevdiğim ikinci karakter. Birincisi Iron Man'di. İkincisi Hulk'tır. Hulk böyle bir yerleri yıkamıyor, yıkamıyor ama giydiğimizde aldığımız şeylerin hatta hesabı yok. Her zaman bunu neden diyorum bilmiyorum. Neyse. Tipimiz böyle bir şey oluyor. Vah diye zıplıyorsun ama herhangi bir damage falan vermiyor. Bundan daha iyi modlar da var tabii ki de. Ben sadece farklı ve değişik güzel yapılmış bir şeyler deniyorum. Speed, Slowness, Strength, Boost, Resistance, Fire Resistance ve Water Breathing var. Bunları emin değilim, galiba önceki giydiğim şeylerle karışıyor olabilir yanındaki şeyler. Verdiği özellikler ama genel olarak anlıyorsunuzdur. Siz de. Bakalım bir Iron Golem'i kesebilecek miyim? Elimle. Derken normal yumrukla 12 vuruyorum üzerinde bu varken. Ve asla damage yemiyorum. Asla. Gel bakayım seni bir alayım, sonra bunun nasıl yapıldığına bakalım hemen. Evet. Bunu nasıl yapacağına bakalım. Yapılmıyor mu? Hulk çok güçlü olduğu için ya da eklemedikleri için Hulk'ın şeyleri nasıl yapıldığını bilmiyor. Ya da söylememiş. Şimdi Thor'a geçelim. Thor bayağı iyi. Onun nasıl yapıldığına bakalım. Black Spandex denen bir şey lazım. Black Spandex de normal Inksek'ten yapılıyor. Onları da böyle dizerek yapabiliyorsunuz. Titanium da gerekiyor 4 tane. Sadece zırh için chestplate. Leggings'e geçtiğimizde yani bacaklık pantolon diyebiliriz. Pantolona geçtiğimizde de böyle koymanız gerekiyor. Altta da 2 tane titanium. Thor'un botları da böyle yapılıyor. Mjolnir yapmak için Enchanted Golden Ingot denen bir şey lazım. Bunun nasıl yapıldığı herhangi bir şekilde söylenmemiş. Formda da yoktu sanırsam. Ve altına titanium, no, o titanium rod koymanız gerekiyor. Bakalım ne kadar vuruyoruz. O bize vuramıyor, görüyorsunuz. Hiç. Hiç vuramıyor. Ve kolay bir yapım var bu Thor'un kıyafetinin. Nasıl durduğuna bakarsak bir pelerinimiz var ama normal cape gibi değil. Hani Optifine cape gibi değil.
Ve Thor'un Mjolnir'i de pikselleri de gayet kötü. 17 vuruyor. 17. Neyse, hemen başka bir şeye geçelim. Bu da Black Panther denen bir şey, yani Kara Panter gibi bir şey oluyor, evet. Kara Panter'in yapımında böyle purple koyuyorsunuz. Onun yerine de purple dye denen bir şey lazım. Bunu böyle koyuyorsunuz, ortaya sarı bir tane şey lazım. Böyle. Bu da böyle. Kara Panter'in şeyi de silahı da böyle yapılıyor. Vibranium Blade'i böyle koyuyorsunuz. Yani Blade mi? Blade işte böyle koyuyorsunuz. Chart'la oluyor. Night Vision veriyor. Kara Panteriz, yani Panter olduğumuz için Night Vision veriyor. Bu da kaç vuruyormuş? 12 mi? Bayağı ucuz bir şey, 12 vuruyor. Güzel. Slowness falan filan. Basit. 13. O. U u u. Çok hasar yiyor ama bu. Ve öldü. Evet, geldim. Bu arada Black Panther'in şeyleri yazıyor burada. Pençeleri yazıyor. Gel bakayım buraya. Oha, çok vuruyor ya. Yine öldüm. What the fuck? Evet. Bari uçarak geleyim şunu da. Ben bu Kara Panter'in yapılmasını fazla önermiyorum. Hani sadece bunları veriyor. Biraz hız. Gezerken falan kullanabilirsiniz. Geziye çıkarken. Yoksa savaşmaya falan gideceksiniz. Pek de kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Evet. Sırada Havik var. Havik'e bakalım nasıl bir şeymiş. Havik'in maskesini yapmak için bunlar gerekiyor. Havik'in chestplate'i için bunlar. Böyle, bu da böyle. Hepsi kolay zaten. Bayağı basit yapımları var. Ama Havik'in bir Havik Bow denen bir şey var. Onu yapmak için de 3 tane bow'u böyle bir tane de 3 tane de Titanium Rod'u koymanız gerekiyor. Bakalım kaç vuruyormuş. Biraz ok alabilir miyim? Oksuz atılıyor mu acaba? Onu da deneyeceğim şimdi. Oklar kalsın orada bir. Ops. Evet. Atılıyor oksuz. Full çekeyim bakayım. 10, 12 vuruyor, evet. Bayağı da vuruyor. Zıp, o 4 blok zıplıyor en az. U. Ama hasarı da yiyor yani. Bayağı hasar alıyor.
Evet, sırada Ant-Man var. Ant-Man yapmak için de çok basit. Grey black koyuyorsunuz. Kırmızı ve black, red ve black böyle koyuyorsunuz. Ant-Man helmet da yapmak için Titanium ingotlardan tam olarak 6 tane harcamanız gerekiyor. Evet. Bence bu Iron Man'e direkt ölür abi. Çünkü çok, evet, görüyorsunuz hızlı bile yok bu karakterin. Varmış 2. Ama 1 vuruyor. Ve neredeyse hiç gücü yok bu Ant-Man'in. Sadece Water Breathing var. Evet. Direkt ben öleyim, öleyim, ölmeyeceğim. Hayır. Fake. Oo, az zıplıyor bayağı da. Jump boost 2 var çünkü. Ama bir Iron Man olursam alt edebilirim onu. Bu arada Iron Man de hasar yemiyor. Zaten harcadığı itemlara göre de gücünü siz ölçebilirsiniz. Bu bölümden bu kadar. Başka bir modda gelmek istiyorsanız like bir yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.